Abi, sen daha uyumadın mı? Ne oldu? Neyin var?
Al. Kendin bak.
Nereden çıktı bunlar?
Kayıkçı. Uzun zamandır peşindeyiz. Herif hayalet gibi. Ne yapsak, ne etsek, ne konuşsak hepsinden haberi var. Bizden bir adım önde.
Size gönderdiyse
Yakında herkese gönderecektir. Değil mi? Ömer Asaf'a, Leyla yengeye, emniyete, Ekabir anında cinayetten içeri alırlar. Reisi de azmettirici diye alırlar. Ondan sonra Cezayir Türk'ün ailesi paramparça oldu. Ne Ömer Asaf, ne Leyla yenge bunu affetmez.
bir şey yapmamız lazım. Bu fotoğrafları kimse görmemeli.
İyi diyorsun, güzel diyorsun da herif hayalet gibi. Hiçbir yerde yok. Ne adı var, ne sanı var. Ne yeri var, ne yurdu var, ne eşi var, ne dostu var. Hiçbir yerde değil herif. Ama herkes herifin adını biliyor. Teşkilatta bile adamın adını ağzına aldığında milletin yüzü bembeyaz oluyor.
Cezayir abinin haberi var mı bu meseleden?
Yok. Ateş karıştırmayalım dedi.
Saçmalamayın. Bu kadar tehlikeli bir adamsa hemen konuşmanız lazım. Cezayir abiden gizli saklı iş yaparsanız sonunun ne olacağını biliyorsunuz. Konuşun.
Geçmiş olsun dileklerimizle ekip arkadaşların.
Burnuma güzel kokular geliyor. Ne yapıyorsunuz?
Senin çok sevdiğin bir şeyler yapıyoruz.
Lazanya çok iyi duruyor. Bir de çikolata mı geldi?
Doğru ya, unuttum onu orada ben. Dün akşam annene gelmişti o.
Of, çok iyi duruyorlar. Hepsinden birer tane alacağım ancak yeter bana çünkü. Peki nereden gelmiş?
Galeriden gelmişti sanırım. Yavuz dayım biliyor doğrusunu.
Ha, tamam. Yavuz abi.
Efendim?
Ya bir şey soracağım. Bu çikolatayı kim getirdi?
Akşam kargoyla bıraktılar.
Ha, tamam.
Ne oldu, bir şey mi var?
Ya içinde bir amblem vardı, onu merak ettim.
Ver ben bir bakayım bakayım.
Bak. Alo. Yok evdeyim evdeyim. Şey konuşalım.
Ne var Yavuz, ne?
Reis.
Ne? Var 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 söyle ne?
Reisim, önemli, kusura bakma.
Ne? Söyle!
Reisim, Leyla Hanım'a bir paket gelmiş sanat galerisinden. Çikolata mı ne bir şey göndermişler fakat paketin içinden fotoğraflar çıktı.
Lan ne çikolatası? Ne fotoğrafı, ne paketi? Söyle şuna, doğru dürüst anlat.
Reisim, paketin içinde kayık resmi var. Bir de Bekir Bey'in fotoğrafları. Teknede, Ekabir Bey'imle birlikte.
Yavuz hemen o paketi yok ediyorsun. Hemen. Hiç kimse görmeyecek. Duydun mu beni? Hemen yok et.
Anlaşıldı reisim. Hallediyorum ben, merak etme.
Siz niye bekliyorsunuz lan? Çıksanız oğlum.
Yavuz'un bahsettiği çikolata paketi var ya, aynısından bize de geldi. Ömer Asaf'a teşkilattan yollamışlar.
Al işte. Al işte. Hadi temizleyin şimdi. Hadi lan temizleyin şimdi. Siz başlattınız, siz bitireceksiniz lan.
Cafer alıp odasına bırakmış.
Lan ara konuş hemen ara. Ömer görmeden hemen o paketi yok etsinler. O fotoğrafları yok etsinler, ara. Hemen hemen hemen.
Efendim?
Azade neredesin?
Evdeyim abi, yemek yapıyorum.
Tamam. Bırak şimdi yemek yapmayı. Ömer Asaf'ın odasına git. Bu gönderdikleri çikolata kutusu var ya. Onu al, yok et.
Neden? Ne oldu?
Paketi teşkilat değil. Kayıkçı göndermiş. İçinde de Bekir abinin fotoğrafları var. Vurulduğu anın fotoğrafları. Çabuk ol hadi, dediğimi yap.
Tamam, tamam.
Azade ne yapıyorsun? İzinsiz odama nasıl dalarsın?
Ben iftarı birlikte yaparız diye düşünmüştüm.
Odamdan çıkmak istemediğimi daha kaç kere söylemem gerekiyor?
Yemekten önce tatlı yenmez.
Bak, sen benim annem değilsin. Ablam da değilsin, tamam mı? Benim hiçbir şeyim değilsin. Bir daha sakın kapıyı çalmadan içeri girme. Hatta hiç gelme.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.